Arkadaşlar, Instagram'dan gelen mesaja bakar mısınız? Yani ne kadar profesyonelce tasarlanmış, logosu mogosu her şeyi kopyalanmış. Sakın size gelen mesajlara itibar etmeyin. Bakın adres saçma sapan bir şey. Güncel şikayet otuz beş S B S. Uzantıya bak, S B S. Sakın ola ki gidip bu tür şeylere tıklayıp da para kaptırmayın. Çok üzülüyorum. Dün bir internet abonem gitmiş maalesef. Hattını, altyapınız değişiyor bilmem ne falan filan demişler. üç bin beş yüz lira E F T almışlar. Bir de E F T yani kredi kartı olsa hadi iptal ettirebilir. E F T ile göndermiş, gitti üç bin beş yüz lirası. Çok üzüldüm. Lütfen sizi arayanlara inanmayın. Bu tür şeylere inanmayın. Mutlaka firmanın kendisini arayıp sorun. Bu tamamen uydurma bir hesap. Böyle bir şey yok. Şikayet varın hesabı falan değil. Dolandırıcılık amaçlı. Paylaşın, başkaları da bu problemi yaşamasın, düşmesinler. Hoşça kalın.